Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in İnStyle dergi çekimlerinden gelen mükemmel görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yine gözleri kamaştırıyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel güzelliği her zamanki gibi bir numara ve hoş görüntülerin devamı da gelecektir. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in İnStyle dergi çekimlerinden gelen mükemmel görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça muhteşem görüntülerimiz yine gözleri kamaştıracak ve sizler için olağanüstü görüntüler getireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı